Düzce Valisi Selçuk Aslan, Düzce Valiliği destek ve himayelerinde yürütülen, Düzce ilinde arama kurtarma alanında faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşları ve toplulukların kapasitelerinin geliştirilmesi projesi kapsamında düzenlenen Milli Eğitim Bakanlığı Düzce Arama Kurtarma Birimi akreditasyon ve arama törenine katıldı. Törende AFAD Başkanlığı tarafından akredite edilen Milli Eğitim Bakanlığı Arama Kurtarma Birliği bünyesindeki otuz sekiz gönüllüye bröveleri Vali Selçuk Aslan tarafından takdim edildi.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yüz bin arama kurtarma personeli yetiştirilmesi vizyonu bakanlığımız açısından ortaya konuldu ve vilayetimizde var olan kapasitenin genişletilmesi, güçlendirilmesi, eğitim ve donanımın artırılması noktasında yerelde bir projeyi de Düzce'de biz ortaya koyduk. Diğer illere göre gururla söylüyorum, birkaç adım öndeyiz. Nüfusa oranla, kamu personeline oranla kıyasladığımızda eğitim vermemiz gereken kişi sayısının şu anda iki buçuk kat ilerisindeyiz. yedi yüz yirmi bir rakamına ulaştık. Disiplinli bir şekilde eğitime devam etmiş, o niteliği, o nosyonu yakalamış arkadaşlarımızdan oluşmakta. Ama daha büyük gurur ve kıvancımız bugün dördüncü bu alana çalışan topluluğumuzun prove törenini yapıyoruz. Üç sivil toplum kuruluşu, üç derneğimiz proveyi başardı. Ama kamu kurumlarımız içerisinde ilk topluluğumuz olması hasebiyle de MEPAKUB'u ayrıca tebrik ediyorum. Birçok vilayette benzer sayılar vardır ama Düzce olarak farklı bir gururumuz yedi yüz yirmi bir sayısının yüz kırk sekizinci personeliyle beraber akredite olmuş durumda. Bu özverinin, bu gönüllülüğün, bu adanmışlığın daha da zenginleştirilmesi gönlümüzden geçendir, muradımızdır. Vilayet olarak bizim desteğimiz tamdır. Tüm ekiplerimiz gibi MEP AKUP ekibimizi de akreditasyondaki başarılarıyla tebrik ediyorum. Onları yalnız bırakmayan ailelerini, evlatlarını ayrıca tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.